Tekrardan merhaba arkadaşlar, yine ben, yine yepyeni bir oyun. Arka arka oynuyoruz böyle. BioGun Clinical Trial Prologue. Uzunca da bir ismi var. İsmimiz Penny olsun çünkü biz female bir doguz. Dog olduk. Kadın bir köpek olduk. Dişi köpek.
World as we know it. It's time to get to work.
Kadın köpek bir tık yanlış oldu. Hmm, değişik. Evet, ateş edebiliyoruz.
Can you hear me?
Seni duyabiliyorum.
Uh, hold on a second. Okay, try now.
Q'ya basınca canım doluyor. Hmm, tamam.
Excellent. The synapse communicator is functioning properly.
Excellent'ız bu arada.
As expected.
Ne oluyor?
Do you understand the task at hand?
Bunlar toplanıyor. Güzel. Tamam. Güzel.
That's right.
Böyle gizli yerler falan.
This viral pandemic has the ability to raise any disease.
Bak direkt yakaladım. Direkt yakaladım. Çok seri yakaladım bu arada.
Luckily, it's only taken to canines.
<clears throat> İyi para kastım. Tab'da Save Penny. Penny'yi kurtaracağız. Değişik bir oyun olmuş. Tatlı böyle grafikleri falan. Bir hareketli bir, bir şey var. Yani beklediğimden iyi çıktı, öyle söyleyeyim. Hızlı hızlı hemen direkt oyuna soktu. Paldır küldür oynuyoruz vallahi. Hiç şey yok. Yok o tutorial, yok bu bilmem ne. Fazla uzağa gitmiyor tabi. Bu ne? W'ye basınca başka bir şeyler çıktı. Double jump var mı? Yok. Nasıl geçeceğiz oraya? Shift var mı? He, shift var. Tamam. Geç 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 geç. Hop. Ionized Atom aldık. Ne işe yarıyorsa. Oo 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 oo. Neler oluyor? Alo. Yok olduk. Biraz can dolduralım. Hı. Bunları öldürmenin manası var mı ya? Şunları toplamanın hadi var. Yani para gibi bir şey bu. Bunun sonunda bir şeyler kesin verir. Ama hani bütün mobları öldürmenin bir mantığı olduğunu zannetmiyorum. Öyle bir koşul yok gibi sanki. Shift şimdi mi aklına geldi ya? Orada da zaten shiftsiz geçilmiyordu ki bir önceki yerde.
Uuu. Uuu. Tehlike. Ama yani mümkün değil ki. Geç geç geç, senin neyini dinleyeceğim ya. Sınırsız shift atabiliyor muyum? He, atabiliyorum. Aptal gibi öldüm bu arada. Yani bu kadar kötü ölünebilirdi ya.
You blacked out back there.
Gerçekten.
Don't worry, your atomic pack managed to bring you back to safety. Unfortunately, doing so takes a big toll on its systems, so you won't be able to use atomic energy.
Mini map'imiz var. Oraya gitmem lazım. Nasıl gideceğim oraya? He, şöyle gideceğiz. Osmosis aldık. Osmosis neyse ondan aldım. Hop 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 hop, sakin.
Doc Yo Zo Come Q Uh Caxat T.
Aha. Ee, yeni mission mı aldık? Yo. Aşağıda açılan mission falan mı var? Hayır. Bu nedir? Ne aldık? Bir sürü şey koymuşlar ya. Çok daha basit bir oyun gibi gözüküyordu. Şşş, ananı avradını. Bu ne? Aa, şeyden götürüyor ama. Şu enerjiden bir şeyden götürüyor. Ne oldu? Bir şey aldık. Tehlikeli bir silah aldım yalnız. Çok da gerek yokmuş ya. Zaten vuruyoruz.
It looks like this enzyme allows you to gain atomic energy without the need to shoot enemies.
Uuu. Uuu, bunlara direkt tek atıyor. Aha, boss fight. Kesinlikle boss fight bu. Yat oğlum aşağı. Uuu, boss fight falan değilmiş o. Ortalık baya karıştı yalnız. Ne oluyor? Ne oluyor? Geri geldi. Bitti. Şeyim bitti. Param bitti. Enerjim bitti. E ben nereye gelsem bu geri gidiyor. He, böyle döveceğiz. Allah. Ne oldu? Uuu, ikincisi geldi.
Oh. Oh. Allah ulan kafa attık lan. Biraz cam basalım yoksa bayılacağız. Güzel olmuş. Bayağı hoşuma gitti. Bayağı güzel yapmışlar. Bayağı güzel yapmışlar. Gerçekten beklemiyordum bu arada. Şöyle bir oyundan bu kadar enerji beklemiyordum yani.
S Z P T I
Gun mod falan. Üf, neler yapmışlar lan. Şuna bak. Fuse ne oldu? Silah geliştirdik. <clears throat> Enerji mi? Can mı? Enerji abi. Bam gün vuracağız. Bam gün vuracağız. Baya böyle geliştirmeler bilmem neler.
Oh.
Adamlar neler yapmış ya. Bir de bunu bedava şeyle yapmışlar he. Bedava değil de böyle Construct diye bir oyun yapım programı var. Onunla yapmışlar. Bilen bilir belki. Yani onunla yapılmış çok fazla böyle güzel oyun bulamazsın yani. <clears throat> Baya güzel olmuş. <laughs> Ha, bu ne lan? <laughs> Güzel. Güzel bir temizlendik. İyi bir temizlendik.
My dogs.
Fazla konuşma. Ya o kadar saçma sapan şey olur mu ya? Gözünü seveyim. E öldüm. Ama yani Allah Allah, bu enerji veriyor mu ya? Yok, hiçbir şey vermiyor. Bu checkpoint burası da. Çok kötü öldüm ya. E he, mecbur oradan gideceğiz. <clears throat> Yo, hiç de mecbur değilmiş. Bu ne? Bir sürü bir şeyler aldım. Bu şimdi geri doğacak, evet.
E nasıl çıkacağız? He, geri oradan çıkacağız mecbur. Baksana bu direkt yok ediyor ya. Deliyor geçiyor. E ben nereden gideceğim? Allah Allah, nasıl çıkacağım lan oraya? Ne yedim? Bir şey yedim yanlışlıkla. Double jump falan da yok ki. Tutunma yok hiçbir yere. Şu ne, şu bir şey mi veriyor acaba? Ha yok, hiçbir şey vermiyormuş. Allah Allah. Şöyle bir şey çılgınlık denesem diyeceğim de. Yok, yemedi. Yine bayılıyorduk az kalsın. Bayıldık zaten. Muazzam. Demek ki burası değil. Bizim yerimiz burası değil. Belki o köpeği kurtaracağız ama yine de burası değil. Shop'umuz var. Shop'tan neler alabiliyoruz? Bakalım. Ee, hiçbir şey anlamadım. Bu sadece kozmetik. Aynen kozmetikmiş. Çipler var. Çipler ne işe yarıyor bilmiyorum ama zaten alamıyorum. Şu an param yetmiyor. Şunu bir dinleyelim. Başka bir şeyler var mı alabildiğim? Alabildiğim. Tamam, oradan geliyoruz zaten. Hmm, böyle farklı girebileceğim yerler var ama. Bu ne lan? E. He. E, enerjisiz kaldık. Bu enerji topluyor mu şöyle? Ha, topluyormuş az, az da olsa. Tamam, şuradan toplayacağız enerjiyi. Sonra bıst bıst. Hop, bir şey daha aldık. Aldık da ben şeyi bulamadım yani. Gitmem gereken yeri bulamadım. Yani oyun bana biraz hani tamam göstereceğini gösterdin artık salabilirsin diyor gibi geldi bana ama tam emin de olamadım yani.
Ha ha
Bakalım başka görebileceğimiz bir şeyler var mı? Hani bulmaya çalışayım.
Bajo Kamina Jiba.
Yani okumuyorum, bir şeyler anlatıyor ama
Oh.
anlatıyordur mu adam bir şeyler? Missing Fee-Pups'ları bulacakmışız. Fee-Pups'lar neredeyse artık, neyse, neredeyseden ziyade.
Hmm. Sanırım şu an doğru yerdeyim. Hem gereken yer burası gibi. Bu neyse. O da. Uuu, direkt öldüm lan. Stay above their reach. Nasıl duracağım ki? O kadar yükselemiyorum ki. Bir dur be. Şöyle bir şey. Oo, aşırı fazla öldüm yalnız. Sanırım fazla ölmekten beni en başa attı. Burada da bir arkadaş var. Ne yapıyor? Orada bir tık sıkıntı oldu. Nasıl geçeceğim ben orayı çözemedim vallahi. Aha. Onu alınca hepsi yok mu olacak? O neydi şimdi? Zıplayamadım ki. Zıplayamadım. Bir hakkım kaldı. Bir şeyim kaldı. Yok, mümkün değil. Mümkün değil, duramam ki. Mümkün değil. Artık orayı da siz geçersiniz canım. Yani her yeri de ben geçecek halim yok. Oraya kadar gelirsiniz, geçersiniz, yolunu bulursunuz. Aşağıda yazarsınız, dersiniz ki burası böyle geçiliyor. Sen beceremedin yani. Bana anlatırsınız o zaman. Buraya kadar geldiyseniz ben teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.